Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Asphalt 8 Airborne oynuyoruz. Mükemmel bir oyun bu arkadaşlar. Böyle tek oyuncu var, kariyer var, motokasırga var. Dünya Ligi var, ikiye ayrılıyor. Usta sezonu ve klasik sezon diye. Düellomuz var. Düello 5 tane araçtan oluşuyor. En iyi araçlar. Hatta kendin arabaları sıralaman gerekmiyor. Direkt en iyi arabaların tuşu çıkıyor. En iyi arabaların olmadığı zaman. Ona basıyorsun, direkt en iyi arabaların çıkıyor. Çok güzel. Ve bir de arabalarımızın toplam gücü var. O toplam gücümüzün fazlasından, yani rakibin gücü 5689 diyelim araç gücü mesela. Bizim de 5402. O zaman kaybediyorsun. Bir de rakibin hayaletleri geliyor. Neyse, etkinlikler var böyle. Hazine akını var. Wipe harcılıklı etkinlik. Deseniz. Aa dur, bu wipe ayrıcalıklı değil. Dur, bu wipe ayrıcalıklı değil. Wipe ayrıcalıklı etkinlik bunları gerektiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sola yarış diye bir şey var. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Solo yarış var. Hızlı yarış yani. Solo yarışta istediğimiz araçlarla oynayabiliyoruz. Ben de sadece D sınıfı açık. Bir de klasikten kapı driftine kadar var. Klasik, karşılıklı, eleme, saf dışı ve salgın bir kapı drifti var. Ve buradan haritalar seçebiliyoruz. Mesela ben hangisini alayım? Şu pazar meydanını alayım. Seç diyeceğim. Burada araçlarımız var. Dur, bu değil. Aa dur, araç. Dur, sadece 104 elmasım vardı. Araç açacağım ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada motor da var. Motor açmamı istiyorsanız beğenin. Araba açmamı istiyorsanız abone olun. Ben şimdilik araba açacağım. Bu çok düşük. Hızı 170. Beğenmiyorum. Bu da 200. Beğenmiyorum. Bana 250 giden bir araç lazım. Ya motoru açsam mı bilmiyorum valla. Motorları da seviyorum. Ben bu nasılmış? Ben bunu açtım arkadaşlar. Bununla birlikte, bu araçla birlikte video çekeceğim. Görüşürüz.